Zattan başka hiçbir şey yok. Ne zaman var, ne mekan, ne isim, ne benlik. Sadece mutlak varlık. Epifiz bezi, beynin tam ortasında bulunan mercimek tanesi büyüklüğünde bir yapıdır. Antik çağlardan beri ruhun gözü, üçüncü göz olarak kabul edilir. Beynin ışık, farkındalık ve zamansızlıkla ilişkili merkezidir. Melatonin üretiminden sorumludur. Uyku, uyanıklık, zaman algısı. Bilinç dışı algılamalar ve trans hallerle bağlantılıdır. Yoğun meditasyon, zikir ve dua sırasında aktifleştiği EEG ile gözlenmiştir. DMT molekülünün salgılandığı varsayılır. Bu da benlik çözülmesi ve ilahi deneyimlerle ilişkilendirilir. AHADİYET özelliği ve epifiz karşılığı arasında bağlantı. Gece vakti karanlıkta tefekkür etmek. Ben kimim sorusunu cevapsız bırakmak. Sürekli olarak La ilahe illallah zikriyle içsel sessizliğe ulaşmak. Gözleri kapalı şekilde hiçbir beklenti taşımadan oturmak. Ben bile yokum demek, aslında benliği bırakmak, Allah'ın saf varlığını sezmek demektir. Bu mertebe, egoyu çözer, aşırı kontrol ihtiyacını eritir, bilinemez olanla barışmayı öğretir. Sessizliğin değerini kazandırır. Ruhsal yükselişin en dipten başladığını gösterir. AHADİYET, nörolojik olarak benlik algısının çözüldüğü, beynin preverbal ve trans halleriyle aktifleştiği bir bilinç seviyesidir. Bu da özellikle epifiz bezinin işleviyle birebir örtüşür. Mistisizmde hiçlik, nörobilimde ise ego dissolution, benlik çözülmesi olarak tanımlanır. AHADİYET, insanın fiziksel ve ruhsal olarak benlikten sıyrıldığı, beynin epifiz bölgesinde yankılanan bir hiçlik ve saflık halidir. Bu ruhsal yolculuğun sıfır noktasıdır. Sessizlikle başlar, kudretle devam eder.